Herkese merhabalar. Bir başka makam anlatımları videosuyla tekrar karşınızdayım. yirmi beş Ekim iki bin yirmi tarihi itibariyle makam anlatım videolarımı ikiye bölüyorum. İki çeşit videom olacak. Birincisi kısa öz bir şekilde sizlere makamı anlattığım, örnek verdiğim kısa videolarım herkese açık şekilde pazar günleri yayında olacak. Diğer videom yine pazar günleri yayında olacak. Fakat YouTube'un yeni platformu üyelik, yani kanala abonelik değil, karıştırmayın. Ee, abonelik başka. Abone, zaten kanalıma abone oluyorsunuz. Bu arada olmayanlar lütfen olsun. Ee, analitiklerden görüyorum çok fazla <laughs> üye olmadan seyredenler var. Lütfen aşağı aboneliğe tıklayın. Abonelik bedava. Ee, abonelikte bir para yok. Sadece e, abone, abone ol tuşuna tıklıyorsunuz. Yanındaki zile de basarsanız ben video yüklediğimde size bildirim gelmiş olur. Bu anlattığım şey üyelik, e, aboneliğin dışında. Hemen abonelik butonunun yan tarafında join veya katıl yazar. E, kullandığınız dile göre değişir. E, o butona bastığınızda size bir ekstra bir sayfa açılıyor ve oradan kanalıma üye oluyorsunuz. Üye olduğunuzda sizleri e, bir önceki videoda ve üyelik e, üyelik videosunu şuraya bir yere koyarım. E, oradan detayları dinleyebilirsiniz. Üye olduğunuzda makam eğitim videoları, ud videoları, e, özel videolar, e, canlı sohbetler gibi e, ulaşım sağlayacağınız videolar olacak, özel içerikler olacak. Ee, benim de dediğim gibi iki videonun bir tanesi daha geniş çaplı, makamları daha geniş ele aldığım, e, analiz ederek, taksimleri dinleyerek, belki küçük örnekler sunarak sizlere makamı iyice anlattığım, bayağı üniversitede veya konservatuarda yapılan ders gibi yirmi beş dakika, otuz dakikalık videolar olarak sizlere sunuyor olacağım. Bunları kaçırmamak için de kanalıma lütfen üye olun. Katıl veya join butonuna basarak. Şimdi bu haftaki makamımıza bakalım. Makamımız hicazkar. Hadi gelin bakalım nasıl bir makammış. Evet, hicazkar makamı e, Zirgüleli Hicaz'ın şeddi, teorik olarak şeddi diyebiliriz. E, sadece tiz bölgeden başlıyor. Yani inici bir makam. E, bunun için tiz bölgeden, yani sol üzerinden başlıyor. İki çeşit e, hicazkar açış e, şekli var. Birisi daha klasik e, yöntem, birisi daha böyle Cumhuriyet sonrası diyebiliriz. E, hemen ilkine bakalım. E, yani Re'de Hicazlı, e, Neva üzerine bir Hicaz yapılı. Fa, sol, sol, la, la, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. Fa, sol, la, si, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, do, Do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol gibi bir cümleyle burada hemen bir nefes aldırıyor. Sonrasında la, la, si, la, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, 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 sol, fa, la, sol, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re yapıp re'de artık Hicazlı bir e, tekrar daha geniş bir nefes aldırıyor. E, sonrasında ne yapıyor? Aşağısında yani e, buranın devamında sole, rast perdesine bir Hicaz yapısı var rast perdesi üzerinde. Hicaz yapısını kullanıyor. Yani re, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, re yaptı. Si, do, re, mi, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, re, do, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, si, la, sol, sol. Böyle bir e, cümleyle karara gidiyor, götürüyor cümle, e, makamı. Şimdi diğer ikinci e, seçenekte de gerdaniye üzerine, yani sol üzerinde bir zirgileli Hicaz yapısı kullanıyor. O da ne yapıyor? La bemol, si bir komalık bemolle gibi bir cümle olabilir. Do, si, do, do, si, la, sol, fa, la, sol, do, si, si, la, sol, sol, fa, sol, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, si, do, re, si, si, la, la, sol, sol. Böyle bir cümleyle kalabilir mesela. Yine duraklıyor. Aynı şekilde duraklamalar sol, re ve sonrasında aşağıya e, rast üzerine, yani sol üzerine Hicaz yapısı. E, si, la, si, do, si, la, sol, fa, sol. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, do, re. Re, re, mi, re, do, si, do, sol. Burada böyle bir şey yapabilir. Do, si, do, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re, si. Bu dönüş için, yani Hicaz e, duygusunu verebilmek için re, do, re, sol, re, do, si, do, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re, si, la, si, do, re, si, la, la, sol, sol gibi bir e, cümle de kullanabilir. Ya da direkt Re'de kaldıktan sonra re, do, re, mi, re, do, si, si, do, si, la, sol, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re, si, la, si, la, la, sol, sol gibi bir yapıyla da karara gidebilir. Ee, basit haliyle Hicazkâr makamı böyle, cümleleri böyle. Daha önceki videolarımda dediğim gibi e, bol bol Hicazkâr makamı üzerinde e, Hicazkâr makamı ile ilgili şarkı dinleyeceksiniz, eser dinleyeceksiniz, taksim dinleyeceksiniz. Kulağınızda mümkün olduğunca yer etmesini sağlayacaksınız. Ezberlemeye çalışın şarkıları, eserleri.
Saz eserlerini dinleyin, peşrevleri dinleyin. E, tabii ki bunları dinlerken iyi icracılardan dinleyin. E, yanlış baskılar kulağınızda, yani yanlış notalar, e, yanlış yerlere basanlar e, dinlerseniz onlar e, kulağınızı bozacaktır. E, mümkün olduğunca bunları dinlemeyin. E, şöyle de diyebilirim, popüler olan kimseyi dinlemeyin. Popüler olmasın. E, mümkün olduğunca bu sanat müziği, Türk sanat müziği diye tabir edilen camianın içinde kalan, içinde bilinen e, ustalar var. İşte Münip Utandı olabilir, Güzin Değişmez olabilir, e, Melahat Gülses olabilir, e, Kültür Bakanlığı korolarından insanlar olabilir. Yani bu tarz insanları dinleyin. Bekir Sıtkı dinleyin zaten. Hani Bekir Sıtkı Sezgin, e, kimler var? Safiye Aylalar var. Yani aklınıza eskilerden kimler geliyorsa e, hepsini dinleyebilirsiniz. Ama e, güncel, özellikle son dönemlerdeki televizyonlarda, e, şeyde, sosyal medyalarda döndürülen videoları pek tavsiye etmem. Makam öğrenmek istiyorsanız tavsiye etmem. Hani müzik olsun, dinleyeyim, arka tarafta bir iş yaparken çalsın derseniz e, siz bilirsiniz tabii. Ama makamları öğrenmek için mutlaka ciddi çalışma gerektiriyor. E, ona göre yönelmek gerekiyor. Odaklanmak gerekiyor. Bu videoda bu kadar. Bu videonun ve diğer makam videolarının daha geniş kapsamlı e, hallerine, daha ders niteliğinde olan videolara erişim sağlamak için lütfen aşağıdaki join veya katıl e, yazan butona tıklayıp oradaki formu doldurursanız e, bu videolara erişim hakkına sahip olacaksınız. E, her hafta bir makam anlatıyorum. Her hafta bir makamın üzerine durarak daha geniş çaplı anlatmaya çalışıyorum. E, Pazar günkü özellikle üyelik altındaki olacak e, videolarda e, makam analizleri, yani eser üzerinde analizler, ne yapmış ne etmiş onları konuşacağız. Biraz taksim örnekleri olacak. E, daha geniş dediğim gibi ders niteliğinde e, videolar olacak. Onları kaçırmamak için lütfen kanalıma üye olun aşağıda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.